Dolma kalemi kim bulmuştur? Dolma kalemler müzelerde sergilense artık yeridir. Bir zamanların bu zarif yazı aracı maalesef tükenmez kalemlerin saltanatıyla nostaljik nesneler sınıfına girdi. Yazı yazarken pratik olmasa da onunla yazılmış yazıların zarafeti de bir başka olur. Sanırım sırf bu nedenle hala bazı dolma kalem tutkunları var. İçine mürekkep doldurulan bir depo, altın ya da paslanmaz çelikten yapılmış bir uç, yazma ucu ve mürekkebi uca ileten hava delikleriyle akıntı kanalları sisteminden oluşan dolma kalemin mürekkep besleme sisteminde kılcal etki ve yüzey gerilimi gibi doğal olaylardan yararlanılır. Batı'da patenti 150 yılı aşkın bir süre önce alınan ilk dolma kalemler kılcal etkiden yararlanmıyordu. Yalnızca mürekkep akışını sağlamak için sık sık çalıştırılması gereken bir piston düzeni bulunuyordu. Bu tarz dolma kalemi hayatımıza sokan ilk kişi Fransız Jules Fargart'tır. Günümüzün dolma kalemlerindeki kanallar ve hava deliklerine besleme mekanizması denir. Bunlar ilk olarak ABD'de L.E. Waterman tarafından 1880'lerde başarıyla uygulanmıştır. Waterman'ın dolma kalemleri çok beğenilmiş ve milyonlarca satılmıştır. Dolma kalem içindeki akıtma kanalı en uygun boyutta olmalıdır. Kanal çok küçük olursa mürekkep akmaz, çok büyük olursa fazla akarak kağıdı lekeler. Kılcal etki bir boru içindeki sıvının yüzey gerilimi sonucu ortaya çıkar. Sıvı borunun çeperlerine yapışır ve besleme sisteminin dibinden bir bölümü alındıkça akmaz. Dolma kalemde sıvı mürekkeptir ve yazma yoluyla besleme sisteminin altından bir bölümü alınır. Mürekkep ucunda dikey bir yarık bulunan kalem ucuna doğru akar. Mürekkebin yüzey gerilimi bu yarığa yönelmesine ama uçtan akıp gitmemesine neden olur. Yazma sırasında ucun hafifçe kağıda bastırılmasıyla yarık genişler ve mürekkep akar. Yüzey gerilimi sıvıyı düşen bir yağmur damlası gibi küresel biçim almaya yönelten bir özelliktir. Sıvı molekülleri birbirini çeker. Bu yüzden sıvı damlası tıpkı lastik bir kaba benzer. Bir iğnenin suyun üstünde yüzmesi bu özelliğe bağlıdır. İğne gerçekte taşırdığı sudan daha ağırdır ama yüzey gerilimini yok edecek kadar ağır değildir. Dolma kalemlere mürekkep çeşitli biçimlerde doldurulur. Bazı depolar lastikten ya da ona benzer yumuşak bir maddeden yapılır. Bu tür depolar sıkıştırılıp mürekkebe daldırılır. Kol gevşetilir ve depo doğal biçimine dönerken mürekkebi emer.
Bazı dolma kalemlerde ise bir pistonlu emme düzeni ya da bir şnorkel, uçta bulunan ve tulumbayla mürekkebi emen bir boru bulunur. Kartuşlu dolma kalemlerde değiştirilebilen kartuş mürekkep deposudur. Dolma kalemin ucu açılır, içine kartuş yerleştirilir. Dolma kalem vidalanarak kapatıldığında kartuşun ucundaki mekanizma açılır. Mürekkep depolarının çoğunda gerekli basıncı sağlamak için mürekkebin arkasındaki bölmede hava delikleri bulunur. Kullananın isteğine göre aynı dolma kaleme değişik genişlikte çeşitli uçlar takılabilir. Dolma kalemlerin vidalı ya da geçmeli olarak kapatılan kapakları vardır. Bunlar kalem kullanılmadığında mürekkebin kurumasını önler ve cepte taşınırken giysileri korur.